Kanal 26 dünyanın merkezi Sivrihisar'daydı. Dünyanın merkezinde bizi Sivrihisar'ın en önemli değeri Nasrettin Hoca karşıladı.
Şu anda kültür merkezine doğru ilerliyoruz. Nasrettin hocamız da bizi kapıda karşılıyorlar. Merhabalar hocam.
Merhabalar. Dünyanın merkezi Sivrihisar'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Bizi Sivrihisar'da kendi mekanınızda karşıladığınız o gülen yüzünüzle hocam çok teşekkür ediyoruz.
Gülen yüzümle karşıladım ama pandemi dolayısıyla maske takmak zorundayım.
Gözleriniz güzel hocam.
O sizin güzelliğiniz diyelim. Buyurun içeriği gezelim.
Buyurun hocam.
Buyurun. Sivrihisar'da Selçuklu döneminde Sivrihisar Yazıyolu Kalesi var. Selçuklular orayı 10-15 kere kuşatıyorlar, alamıyorlar. Ne yapalım ne yapalım? Kaleye bir tane kız çocuğu esir yolluyorlar. Kız çocuğu kaleye esir düştükten sonra oradakiler soruyor, ne iş yaparsın sen diye. Kız çocuğu da diyor ki ben kilim dokurum. Tamam kilimi doku, kilimi öyle bir dokuyor ki kenarda kalenin surları. Nerede su var, nerede asker var, nerede okçu var? Bunları kilime yerleştiriyor, kaleden atıyor. Bunu alan Türk komutanlar kilimi açarak şifreyi çözüyor ve kaleyi fethediyorlar. Yani efsanesi de budur.
Bu şekilde. Devam edelim hocam. Evet.
Buraya girelim.
Girelim hocam, buyurun.
Burası da kilim dokuma tezgahları. Yani kilimler hala şu anda dokunuluyor. Kızlarımız burada yarım bırakmışlar. Kendileri dokuyorlar.
Sivrihisar Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü, Kanal 26'nın sorularını yanıtladı. İlçede gerçekleştirilen altyapı ve üst yapı çalışmaları, çeşitli yatırımlar, ilçenin öne çıkan değerleri bu röportajda konuşuldu.
SİVRİHİSAR şu an tam şantiye gibi. Tabii ki altyapıda son noktaya geldik. Son birkaç yapılacak yerler kaldı doğalgaz üzerinde. Herhalde bir ay içerisinde de onlar tamamlanacak. Ondan sonra tamamıyla sorunsuz bir altyapıyla SİVRİHİSAR kavuştu. Tabii ki burada kanalizasyon olsun, su şebekeleri olsun, doğalgaz olsun, elektrik olsun tamamen bitmiş durumda. Biz de tabii ki bitmesiyle beraber yani sonuçta neredeyse 3 yıldır bir Altyapı çalışmaları devam ediyordu. Ben burada Sivrihisar halkına da teşekkür ediyorum. 3 yıldır tozla toprakla mücadele ettik ama inşallah bundan sonra güzel günler geliyor diyoruz. Bir yandan da tabii ki biten yerlerinde üst yapı çalışmalarına başladık. Bir taraftan asfalt çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan kaldırım taşı döşemelerimiz devam ediyor. Bir taraftan da kaldırımlarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yılın ortalarında pırıl pırıl her şeyle tam tekmil bir Sivrihisar göreceğiz diyorum.
Bu müjdeyi de buradan Kanal 26 ekranlarından vermiş olduk.
Evet, inşallah.
Tabii ki belediyecilikte altyapı çalışmaları çok fazla gözükmez Sayın Başkan, değil mi?
Evet.
Ama aslında büyük maliyeti altyapı oluşturur.
Tabii tabii.
Ama bu gelecek için çok önemlidir. Bu altyapıyı yaparken de Sivrihisar'ın geleceğini de kurtarmış oluyorsunuz siz bu anlamda.
Yani dediğiniz gibi altyapı aslında görünmeyendir. Maliyeti çok yüksek ve görünmez altyapı. Çünkü toprağın altına gömüyorsunuz. Toprağın altına gömdüğünüz için maliyetler çok yüksek, giderler çok yüksek. Yani sonuçta biz bazı altyapıları yaparken hep ileriye dönük yapılıyor bunlar.
Sivrihisar'ın eski belediye binası Kilim Müzesi'ne dönüştürülmüştü. Türkiye'nin ilk kilim müzesi olan bu müze, Sivrihisarlı kadınların ellerinde dokunan kilimlerle adeta yeniden hayat buldu.
Orada bayanlarımız kilim dokuyacak. Tabii ki orada yine bir uygulama yapacağız. Her gelen misafirimize, ziyaretçimize bir ilmik attıracağız.
Güzel.
Her gelen bir ilmik, orada da bir anı bırakmış olacak.
Orada da bir anı bırakmış olacak.
Bir kilimin belki 1000 kişi, belki 1500 kişi ilmik atacak.
TRT'de yayınlanan ve çekimleri Sivrihisar'da yapılan Gönül Dağı dizisi hakkında da Başkan Yüzügüllü'den bilgi aldık.
Bir romandan, bir eserden kaynaklanan bir dizi alınan. Tabii ki bunda Gönül Dağı, Sivrihisar'ın dağı zaten herkesin gönlünde olan bir dağdı.
Tabii tabii.
Sağ olsunlar böyle bir proje geldi ve bu projeyi de hayata geçirmek için bayağı arkadaşlar uğraştı, mücadele ettik ve tabii ki Sivrihisar'da dizinin çekimleri başladı ve iyi şekilde de devam ediyoruz. Tabii ki TRT'de yayınlanıyor. TRT'de de birinci sıraya oturmuş bir durumda.
Evet. Reytinglerde birinci sırada.
Reytingler yüksek.
Evet. Hı hı. Aslında o romanda hikaye Yozgat'ta geçiyor dedik ama çekimlerinin tamamı Sivrihisar'da oluyor.
Evet. Sivrihisar.
O Gönül Dağı da Sivrihisar'da diyelim.
Sivrihisar. Evet.